Beşiktaş öyle bir görüntü sergiledi ki hangi maçı rahat alabilir diye baksan yani her maçta zorlanacaktır Beşiktaş.
Beşiktaş tarihinin en öngörülemez sezonu olabilir bu. Çünkü bu 5 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik alsa da şaşırmayız. 5 maçın 4'ünü kaybetse de şaşırmayız. O kadar enteresan bir öngörülemezlik söz konusu.
Öyle.
Çok değişkenlik gösteriyor iyiye ve kötüye dair. Ama kupanın olması, bu maçların da en azından hedef maçlar olarak değerlendirilmesi, üçüncülük hedefi, kupa hedefi. Bunlar da şu an Beşiktaş'ı zinde tutan unsurlar. Savrulma olduğu zaman aşağıya doğru büyük takımlar çok kötü savruluyorlar. Beşiktaş'ın işte en büyük şansı Anadolu takımlarının özellikle, Başakşehir'i de katıyorum, İstanbul ve Anadolu takımlarının diyeyim, Beşiktaş'ı geçecek performansa sahip olmaması ya da Trabzonspor'un bir 10 puan öne geçmemesi.
Tabii öyle ama başladı.
Trabzonspor'da düşüşte olduğu için yani bu bence çok büyük bir şans. Ve kupa var ortada ve Semih'i kazandı Beşiktaş. Yani artı taraflarından bakarsak bunlar ama eksileri saymaya başlarsak Fatih Doğanlar'ın programı yiyip üstüne bir de <laughs> spor merkezine devam etmemiz gerek.
Doğru. Yani taraftarın da hiç kabul edemeyeceği şeyler yaşandı.
Yani çok fazla eksi var.
Şimdi Beşiktaş yönetimi de tabii şu kararı da vermek zorunda.
Çok fazla eksi var.
Sadece ciddi transfer bütçeleri ayırarak iyi bir takım inşa etmek de mümkün olmuyor.
Hı hı.
Beşiktaş'ın içinde bulunduğu koşullar dolayısıyla mali açıdan bugün Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın harcadığı paraları harcayabilme şansı da olmayacak.
Ama harcandı Onur abi.
Seni gönüllerde.
Bu bir açmaz değil mi? Mesela Muçi ve şeyde harcandı.
Evet, o da bir açmaz.
İşte ben bunu da anlamıyorum. Hem ayağımızı yorganımıza göre uzatalım ama odamızda da şömine olsun. Ama şu var bence. Beşiktaş'ın tarihine bakalım. Beşiktaş'ın özüne bakalım. Beşiktaş'ın nasıl şampiyon olduğunu hatırlayalım. Hiçbiri transfer şampiyonluğuyla olmamış. Fikret Orman döneminde çok elit bir kadro kuruldu. Onu bir kenara bırakıyorum.
Veda sezonunda.
Onun bile bir temeli var. Yani hiçbir zaman Beşiktaş'ta Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta transfer şampiyonu olduk denilen şampiyonluk sezonlarının hiçbiri birincilikle tamamlanmamıştı.
Beşiktaş, son 3 maçta 3 yenilgi alırken sadece bir gol atabildi. Siyah beyazlılarda, milli ara Kamerunlu golcü Aboubakar'a çok iyi geldi. Gelen bilgilere göre, teknik direktör Fernando Santos'un, 4 Nisan'da Başakşehir'le deplasmanda oynanacak kritik maçta, Aboubakar'a ilk 11'de forma vermenin hesaplarını yapmaya başladığı ifade edildi. Kamerunlu santrfor, bu sezon siyah beyazlı forma ile 27 maça çıkarken, 11 gol ve 2 asistlik performans ortaya koydu. Tarihinin en kötü sezonlarından birini yaşayan Kara Kartal, yeni sezonda tarihi bir operasyon yaşamaya hazırlanıyor. Teknik direktör Fernando Santos'un raporuna göre hareket eden Başkan Hasan Arat yönetimi, kadroyu sil baştan yapacak. Siyah beyazlılarda, 7 yerli ve 12 yabancı futbolcuyla yolların ayrılacağı iddia edildi. Yönetim, sözleşmesi sona erecek olan Cenk Tosun ve Salih Uçan ile de yola devam etmeyi düşünmüyor.
Öte yandan Onur Bulut, Tayfur Bingöl, Umut Meraş, Emrecan Uzunhan ve Utku Yuvakuran da gözden çıkarılan oyuncular. Yabancı oyuncular ise Borol, Ghezzal, Montero, Hasic, Rozier, Onana, Rebic, Amartey, Muleka, Aboubakar, Chamberlain ve Hadzi Ahmetoviç için gelecek teklifler öncelikli olarak değerlendirilecek. Beşiktaş yönetimi, bu oyunculardan değerine yakın teklif alanlarla yollarını en kısa sürede ayıracak. Sezon sonu 19 isimle yolları ayırmayı planlayan siyah beyazlıların, yeni sezon için derin bir yapılanmaya gitmesi beklenirken, özellikle yerli ve genç oyuncuların tercih edilmesi hedefleniyor. Beşiktaş, milli ara nedeniyle Süper Lig'e verilen arayı iki özel karşılaşma ile değerlendirdi. İlk maçını farklı kazanan siyah beyazlılar, Nevzat Demir tesislerinde oynanan Fatih Karagümrük maçına, Ersin Destanoğlu, Onur Bulut, Necip Uysal, Omar Colley, Arthur Masuaku, Daniel Amartey, Jackson Muleka, Rachid Ghezzal, Gedson Fernandes, Cenk Tosun ve Vincent Aboubakar 11 ile başladı. Karşılaşmanın 25. dakikasında, devre arasında Fenerbahçe'den gelen Emre Mor'un ara pasında topla buluşan Kevin Lasagna, topu filelere göndererek Fatih Karagümrük'ü 1-0 öne geçirdi. İlk yarı konuk ekibin 1-0'lık üstünlüğüyle sonuçlanırken, Beşiktaş beraberliği 61. dakikada yakaladı. Sağ kanatta topla buluşan tecrübeli Yıldız Ghezzal, ceza sahasına girip sağ çaprazdan plase vuruş yaparak, topu uzak köşeden ağlarla buluşturdu. Maçta karşılıklı atılan gollerle 1-1 sonuçlandı. Yeni sezon kadro planlama çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdüren siyah beyazlı yönetimden sürpriz bir hamle geldi. Genel Koordinatör Samet Aybaba'nın yürüttüğü operasyonda genç oyunculara ayrı bir önem veriliyor. Transferde yoğun bir çalışma içinde olan Aybaba, Avrupa'nın birçok noktasında yerli oyuncu arayışını da sürdürüyor. Scout ekibiyle beraber geniş çaplı bir izleme ağı oluşturan Samet Aybaba'nın sezon sonunda bonservisini eline alacak futbolcularla yakından ilgilendiği öğrenildi. Özellikle yerli oyuncu takviyesi yapmak isteyen Kartal, bu konuda da ince eleyip sık dokuyor. Öte yandan, Ümit Milli Takım'ın maçlarını takip eden Aybaba'nın, Kasımpaşa forması giyen 17 yaşındaki Yasin Özcan'ı beğendiği belirtildi. Beşiktaş'ın, genç sol bek için sezon sonunda resmi teklifi yapması bekleniyor. Bu sezon Kasımpaşa formasıyla 33 maça çıkan genç yetenek Yasin, bu karşılaşmalarda 2 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Ümit milli takıma gönderilmesi eleştiri toplayan genç golcü Semih Kılıçsoy, Gürcistan'dan sonra İtalya filelerini de havalandırdı. Ümit milli takımın, deplasmanda İtalya ile 1-1 berabere kaldığı karşılaşmada, çok sayıda scout'un tribünde yer aldığı ve Semih'i izlediği belirlendi. İtalyanların dev kulüpleri, Napoli, Juventus, Milan, Inter ve Romalı gözlemcilerin, 18 yaşındaki futbolcunun performansından etkilendikleri öğrenildi. Bu kulüplerin yanı sıra, yine farklı ekiplerin de Semih'i takip ettikleri bildirildi.
Semih Kılıçsoy'un, Ümit milli takıma gönderilmesini problem etmediği aktarıldı. Yetenekli futbolcunun milli görev bilinciyle ve %100 konsantre biçimde işini yaptığı vurgulandı. Bu arada genç yetenek Semih'in, ay yıldızlı milli formayla, 2 maçta, 2 gol atması teknik direktör Fernando Santos'un da yüzünü güldürdü. Portekizli hocanın, genç yıldızın performansını yakından takip ettiği ve çok beğendiği belirtildi. Bir süredir Başakşehir karşılaşmasının taktik çalışmaları üzerinde duran teknik adamın, kritik karşılaşmada Semih'e yine 11'de forma vereceği öğrenildi. 18 yaşındaki oyuncu, bu sezon siyah beyazlı forma ile 27 maça çıkarken, 10 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Öte yandan Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yönetimin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmak için görüşmelerde bulunduğu, ancak henüz anlaşma sağlayamadığı Salih Uçan ile ilgili hareketlilik yaşanıyor. Süper Lig ekiplerinin de kadrosuna katmak istediği, 30 yaşındaki tecrübeli orta sahaya, sürpriz bir talip çıktı. Bu sezon siyah beyazlı formayla, 31 maçta görev yapan Salih, bu karşılaşmalarda 4 gol ve 5 asistlik performans ortaya koydu. 2021 yılında kadroya katılan Salih Uçan'a, son olarak İtalyan ekibi Udinese talip oldu. İtalyan kulübünün, Salih'in durumunu yakından takip ettiği ve Beşiktaş'la bağlarını koparması durumunda, sezon sonunda milli futbolcuya teklifte bulunacağı ifade edildi. Daha önce de İtalya'da, Roma ve Empoli formalarını giyen deneyimli orta sahanın da, yeniden İtalya'ya dönmeye sıcak baktığı da, gelen bilgiler arasında. Süper Lig'in 17. haftasındaki Alanyaspor maçında sakatlanarak, uzun süre sahalardan uzak kalan İngiliz yıldız Alex Oxlade-Chamberlain'den siyah beyazlılara müjdeli haber geldi. Tecrübeli futbolcunun bireysel çalışmalara başladığı ve Nisan ayının sonunda forma giyebileceği belirtildi.